Yengeç ve yükselen yengeçler, bu hafta sinirleriniz gerilebilir. Bu hafta gereksiz tartışmalar içerisinde olduğunuzu görebilirsiniz. Bu hafta sanki sabrınız sınanıyormuş gibi hissedebilirsiniz sevgili yengeçler. Tabii ki bu da sizde birazcık yıpranmalara neden olabilir, ikili ilişkilerde kopmalara neden olabilir, güvensizliklere neden olabilir. Ee, ve tabii ki hafta ortasıyla birlikte özellikle eşinizin ailesindeki kadın figürlerin yapmış olduğu mevzular nedeniyle ya da e, yorumlar nedeniyle partnerinizle ters düşebilme durumu olabilir. E, ve tabii ki bu hafta e, arkanızdan bazı düşmanlıklar da dönebilir. Ama bu hafta lütfen maneviyatınızı kuvvetlendirmeye, ruhunuzu kuvvetlendirmeye çok çok özen gösterin. Çünkü sosyal çevrenizde de aradığınız desteği bulamayabilirsiniz. Aradığınız moral size verilemeyebilir. O yüzden de siz kendi moralinizi kendiniz yükseltin. Maneviyat çalışmaları yapın, daha fazla dua enerjisinde olun. Bu anlamda ruhsal olarak güçlenmekle birlikte bedensel olarak da güçlenirken zihinsel olarak da yorgunluğun önüne geçebileceksiniz. Kariyer ve iş alanınızda ise istekleriniz ve işinizde olmasını istediğiniz beklentilerinizle alakalı üstlerinizde bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Size verilmiş olan sözler varsa ama bu sözler bir türlü ya da vaatler bir türlü karşılanmıyorsa işte bu hafta itibariyle radikal kararlar alabilirsiniz. Farklı iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Farklı iş yerleriyle görüşmeler içerisine girebilirsiniz. Yani iş değişimleri yaşayabileceğiniz bir hafta olacak. Özellikle yeni işe başlayan yengeçler bu hafta işlerinde gerekli adaptasyonu sağlayamayabilirler. Kendinizi lütfen başarısız olarak atletmeyin ya da karamsarlıklar içerisinde olmayın. Çünkü her işin bir adaptasyon süreci olduğunu ve bunun da sizin için geçerli olduğunu unutmayın. O yüzden bu hafta elinizden geldiğince sabırlı, çalışkan, azimli olmaya özen gösterin. Ev, aile, yuva alanında ise özellikle gayrimenkulle alakalı bazı konular varsa, işte ev alımı olabilir, satımı olabilir, kiralanması olabilir ya da bunlarla alakalı olarak beklediğiniz haberler varsa güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu konular istediğiniz şekilde hızlanabilir ve ilerleyebilir. Maddi ve finansal konularda ise bu hafta beklentileriniz karşılanabilir, karşıla, karşılanabilir. Hiç beklemediğiniz yerlerden sürpriz gelirler, ek gelirler elde edebileceğiniz bir hafta olacak sevgili yengeçler.